Hanımlar beyler herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben iş ve yaşam koçu Harun Iskaracı. Network Marketing eğitimlerimizin podcast serisinde bugün 3. bölümdeyiz ve bu bölümde Network Marketing'in amacı nedir? Bunu hep beraber konuşuyor olacağız. Evet, kulaklıklarınızı takın ve dikkatli bir şekilde lütfen beni dinlemeye başlayın. Bir önceki bölümde Network Marketing nedir'i konuştuk. Onun öncesinde de kendi hayat hikayemi network ile alakalı olan sizlere anlatmıştım. Bu zamana kadar yapmış olduğunuz bu işin amacını belki keşfetmemiş olabilirsiniz. O yüzden bugün bu amacı hep birlikte keşfediyor olacağız sevgili dostlar. Şimdi yaptığımız her bir işin amacı olmalı. Bir amaca hizmet etmeli ki biz yapmış olduğumuz o işte başarılı olabilelim. Eğer yapmış olduğumuz bu işlerde bizim bir amacımız, hedefimiz, hayalimiz, nedenimiz yoksa o zaman bu işlerde başarısız olmak maalesef ki kaçınılmaz oluyor. İşte tam da bu noktada bizim network marketing ticaretine başlamamızdaki amacı net bir şekilde bilmemiz gerekiyor ki işimiz bizim o amacımıza hizmet etsin. Örnek veriyorum, ekonomik özgürlük istiyorum. Benim işim benim ekonomik özgürlük istediğim noktaya hizmet edecek ve aynı zamanda bunu bir amaç olarak oradaki noktaya yükleme yapacağız arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsak o zaman sıkıntı yok. Yani bizim oradaki işimizin bir amacı var ve biz bu amaç doğrultusunda çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Network Marketing'in amacı sürekli olarak ticaret ağınıza distribütörler eklemek değildir arkadaşlar. Birçok insanın yapmış olduğu hatalardan bir tanesi bu. Sürekli olarak bir girişimci bulmak, o girişimciyi takım ağacına eklemek, o girişimciye alışverişler yaptırmak, o girişimciye organizasyon kurdurmaya çalışmak vesaire vesaire vesaire. Bu ticarette hiç kimse zorunlu olarak organizasyon kurmak zorunda değildir. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bu ticarette hiç kimse zorunlu olarak organizasyon kurmak zorunda değildir arkadaşlar. Ancak şöyle bir gerçek var. Bu işte para kazanmak istiyorsak biz bir tüketim ağı oluşturmak zorundayız. Bakın organizasyonun artık dışına çıkıyorum. Çünkü dikkat ederseniz eğer sizin network ticaretinizde ürünlerinizi kullanan sadık müşterileriniz varsa siz normal bir girişimciden daha fazla gelir elde edebilirsiniz. Dolayısıyla öncelikle amacımız bir tüketim ağı oluşturmak. Bizim ticaretimizin amacını bu yöne doğru çevirmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü biz bir ekonomik özgürlük istiyoruz. Sonuçta hepimiz bu işi hayallerimizi, hedeflerimizi, ekonomik özgürlüğümüzü geliştirmek için, güçlendirmek için kullanıyoruz. Bu işi bu yüzden yapıyoruz.
O noktada bizim yakalamamız gereken şey herkesin organizasyon kurmaması gerektiği noktasından bir tüketim ağı oluşturması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir X firmasında sadece 100 tane kahve tüketen bir arkadaşımız olsa her ay düzenli olarak 6000 TL civarında bir gelir elde eder ki bu da bu karşımızdaki insanın ekonomik noktada biraz daha böyle rahatlamasını sağlar. Tabi burada organizasyon kurmayacağız anlamına da gelmiyor bu. Zamanı geldiğinde zaten organizasyonlar kuruluyor. Sizin müşterilerinizden girişimci olmak isteyen insanlar çıkıyor. Çünkü sizin yapmış olduğunuz ticaret sayesinde değiştiğinizi görenler yine size yönelip bu işin nasıl yapması gerektiklerini veyahut da nasıl yapacaklarını ilk önce size soruyorlar. Zaten gidecek başka yerleri de yok. Okey. O zaman tekrarlayalım. Bu ticarette herkes organizasyon kurmak zorunda değil ama para kazanmak isteyenler bir tüketim ağı oluşturmak zorunda arkadaşlar. Bizim ticaretimiz eğer bizim ekonomik özgürlüğümüze bir amaç hizmeti veriyorsa o zaman bizim tüketim ağı oluşturarak amacımıza ulaşmamız gerekiyor. Ticaretimizi bu amaç doğrultusunda çalıştırmamız gerekiyor. Bunu yaparsak ortadan problem de ne olmuş oluyor? Kalkmış oluyor. Dolayısıyla odak noktanızı her zaman amacınıza göre belirleyin ve ticaretinizi bu amaç doğrultusunda işletmeye, çalışmaya devam edin. Bugünkü konumuz bu şekilde. Network Marketing ticaretinin amacı nedir? Ya bugün burada aslında birçok amaç sayabiliriz ama siz benim ne demek istediğimi eminim ki net bir şekilde anladınız. O yüzden çok fazla böyle konuyu uzatıp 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 15-20 dakikalara yayıp sizin de vaktinizi çok fazla almak istemiyorum. Temel anlamda özet bir şekilde ne söylemek istediğimi net bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlayamadıysanız da veyahut da henüz amacını keşfedemediyseniz yapmanız gereken şey belli. Yorumlara aklınızdaki soruları yazabilirsiniz veyahut da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Biz buradaki problemleri birlikte ortadan kaldırıp çözebiliriz. Evet, toplamda demeyelim, ortalama 100 serilik bir podcast olacağını ilk podcast'imizde söylemiştik. Ki böyle de olacak. Ortalama bir 100 tane eğitim paylaşacağız arkadaşlar sizlerle. Ve bu eğitimlerin tamamı da sesli olacak. Aralarında belki 1-2 tane böyle video tarzında da olmuş olabilir. O yüzden bu eğitimleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki biz eğitimleri yüklediğimizde ilk önce bildirim size gelsin ve siz de bu eğitimleri kaçırmayın. Çünkü bizim ticaretimiz neye dayalı bir ticaretti arkadaşlar, hatırlayalım. Bizim ticaretimiz eğitime dayalı bir ticaret. Ne kadar çok eğitim alırsak, kendimizi güncellersek işte o kadar çok kendimizi geliştirmiş oluyoruz ve aynı zamanda ticaretimizi de geliştirmiş oluyoruz. Okey.
Ben iş ve yaşam koçu Harun Iskaracı. Zaman ayırdınız, değer kattınız, kendinize katmış olduğunuz bu değer için sizleri tebrik ediyorum ve bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.